Üniversitede Müslüman kıza da ihtiyaç var. Bakın ben üniversite okuyorum. Kızlar bize soruyor İslami soruları. Hocam hakikaten kendini bilen kız kardeşlerine ihtiyaç. Bence bu düşüncenizi biraz bir kez daha düşünün. Bu, bunu çok düşündüm ya. Bunu öyle az, maz, bir, iki, yüz, bin değil, çok düşündüm. Çok düşündüm. İnsanı Allah kul olarak yaratmıştır. Allah insanı kul olarak yaratmış. Yaratılış maksadı Allah'ı tanımak, ibadet etmektir. Her insan tek başına büluğa erdikten sonra hesabı tek başına verecektir. O da nedir? Allah'a karşı kulluk vazifeni yaptın mı, yapmadın mı? Tesettür de bunlardan biridir hanımlar için. Bir tanesidir. Namaz da var, oruç da var, hac da var, zekat da var. Hepsi var. Ama tesettür de bunlardan biridir. Herkesin bir çeşit zevki vardır. Bazısı Müslüman hanımdan, Müslüman kızlardan hoşlanır. Bazısı da hoppa zıppadan hoşlanır. Ağırbaşlıdan hoşlanır. Dini bilgisi olandan hoşlanır. Beraber bulunduğu zaman ondan zevk alır. Halbuki kadın ancak kocasından, kocasına zevk yaşatmalı. Yabancıya değil. Kadının konuşması avrettir. Boyu bosu avrettir. Gezmesi, tozması, şekli, şemaili avrettir. Üniversitede boyuyla, bosuyla, güzelliğiyle, cilvesiyle, işvesiyle gezen bir kadın, bir kızımız başkasına İslam'ın şartını öğretiyor diye mesuliyetten kurtulamaz. Allah hiç kimseyi mürşid olsun diye, başkasına İslam'ı anlatsın diye yaratmamış. Allah herkesi kulluk yapsın diye yaratmış. Ubudiyet için yaratmış. Beni tanısınlar, ibadet etsinler diye yaratmış. Ha bu arada şartlar dahilinde, şeriat dahilinde ihtiyacı olan birisine de İslam anlatırsın. Şeriatın haricindeki bir yerde, şeriatın harici halindeki bir vaziyette kime neyi anlatıyorsun? Kime neyi anlatıyorsun? Biz üniversiteleri o yani okumuş adamlar yani biz bu, o hayatı biliyoruz yani o hayatı biliyoruz. Hayatı biliyoruz. Kim bilir sen öyle konuşurken karşıda oturup da hayran hayran şehevi arzu ile seni dinleyen kaç tane erkek vardır. Bunu biliyor musun? Olmaz mı öyle İbrahim kardeş? He?
Olmaz mı öyle? Öyledir yani. Öyledir. Çünkü kadının yalnız sırtına aldığı şey değil tesettür. Dün de bahsettik. E sen bütün vaziyetinle şimdi orada çarşaflı peçeli de değilsin. Olsan da olsan çok mühim bir şey de. Yani şimdi sen çarşaflı peçeli değilsin. Senin boyun, bosun, endamın, yüzün, belki de saçın. Saçı açığı, açıktan baş birisi hoşlanır. Saçı kapalıdan birisi hoşlanır yani. O şey yok. Ben çok düşündüm bacısı ya. Vallahi ben çok düşündüm. Yol şey yapamadım. Benim aklıma yatmıyor. Devam mecburiyeti olan yere kadın devam edemez. E, şimdi üniversitelerde var ama orada hakikati Allah ona nasip ediyor. İmanı orada nasip ediyor. Hakikati orada nasip ediyor. O da hakikatin gereği olarak parça çarşafını giyiyor. O çarşaflı vaziyette okulunu bitiriyor. Bunlar çok yüksek. Ya bu senin dediğinden hiç alakası yok.